Soner Yalçın, borça farklı bakmak. Zihin özgürlüğü uçsuz bucaksız sınırsızlıktaki bilge delileri seviyorum. Ülkemizde bu nitelikte cesur düşünür bulmak giderek zorlaşıyor. Ortama uyan, ezberi tekrarlayan ve bildiğini sanıp her özgün görüşe, komplo, diyen ne çok vasat akıllı var ülkemizde. Bir bilge deli tanıtmak istiyorum, Profesör David Graeber. Amerikalı ekonomik antropolog. Yüksek lisans ve doktorasını Chicago Üniversitesi'nden aldı. Yale Üniversitesi'nde doçent olarak çalışmaya başladı. yedi yıl sonra, iki bin beşte Yale, işine son verdi. Tanınmış akademisyenlerinin başını çektiği grup, üniversiteye alınması için dört bin beş yüz imza topladı. Yale geri adım atmadı. Çünkü, Profesör Graeber, Dünya Endüstri İşçileri Sendikası'nın üyesiydi ve iki bin ikide New York'taki Dünya Ekonomik Forumu'nu protesto eden öncülerdendi. yirmiden fazla başvuru yapmasına rağmen A B D'de iş bulamadığı için İngiltere'ye, akademik sürgüne gitti, London School of Economics. Bu üniversitede ilk konuşmasının konusu şuydu, bilgi ötesi, güç, cehalet ve aptallık ilişkisinin keşfi. Eğitimi paraya endeksleyen neoliberalizmi protesto eden, iki bin onda İngiltere'yi sarsan öğrenci eylemlerine katıldı. Ekonomik eşitsizliğe ve paranın siyasetteki etkisine karşı düzenlenen Wall Street'i işgal et eylemini düzenleyen ekiptendi. Bu protestonun başlıca sloganı, biz yüzde doksan dokuz U Z, Graeber'ın keşfiydi. Uzatmayayım, Venedik'te tatilde iken pankreasının aniden iltihaplanmasıyla iki bin yirmide, elli dokuz yaşında öldü. Kredi kartı borcu. Antropolog David Graeber'e döneceğim. Önce C H P'nin Sarayın Kara Düzeni raporundan alıntılar yapacağım. Eksi iki bin iki yılında bireysel kredi kullanan vatandaşların sayısı bir milyon iki yüz yetmiş beş bin kişi iken, bu rakam iki bin yirmi bir yılı Aralık ayında otuz dört nokta sekiz milyon kişiye yükselmiştir. Kişi başına ortalama kredi borcu otuz bin T L olmuştur. Eksi iki bin yirmi bir yılı Kasım ayı itibarıyla bireysel kredi borçları toplamı tarihte ilk defa bir trilyon T L'yi geçmiştir. Yalnızca ihtiyaç kredisi ve kredi kartı borçları toplamı altı yüz seksen altı milyar T L olmuştur. Borçlanabilir nüfusun en az yüzde sekseninin, bankalara borçlu hale geldiği ortaya çıkmaktadır. Artan hayat pahalılığı, enflasyon ve düşük gelirler nedeniyle yakın çevresine borçlananlar da eklendiğinde bu oran yüzde doksanları aşmaktadır. Yurttaşlarımız ve ekonomimiz sağlıksız bir borçlanma girdabına sokulmuştur. Ocak-Aralık iki bin yirmi dönemi ile Ocak-Aralık iki bin yirmi bir dönemi arasında kredi kartı borcunu ödeyemeyen kişilerin sayısı yüzde seksen dört ve bireysel kredi borcunu ödeyemeyen kişilerin sayısı ise yüzde iki yüz on bir oranında artmıştır. Peki, C H P'nin borçlanma konusuna dair köklü çözüm önerisi var mı?
Profesör Graeber'e döneyim, asıl borçlu kim? Antropolog Graeber iki bin on bir yılında, Borç, İlk beş bin Yıl adlı, olağan dışı, kitabını yazdı. Dünyada en çok satan kitaplar arasına girdi. yirmi birinci yüzyılın en çok okunan kamu antropoloji kitabı olacak denildi. Borç fikrinin tarihsel gelişimini ortaya koyan Graeber, okuyucusunu ilginç bağlantılarla, ifşaatla dolu beş bin yıllık yolculuğa çıkarıyor. Örneğin, şunu diyor, burada son derece aldatıcı bir şey var. Bütün ahlaki dramlar, kişisel borcun nihayetinde keyfine düşkünlük, insanın sevdiklerine karşı işlediği günah olarak görülmesi varsayımından başlar. Şu ahlaki yükümlülük dayatılır, bundan ötürü de kefaretinin mutlaka bir arınma, çile çekerek, nedamet getirerek iyileşme olması gerekir. Oysa, A B D'deki borç yıkımının başlıca nedeni hastalık harcamalarıdır, borçlanmanın çoğu düpedüz hayatı devam ettirme meselesidir. Ki, ekonomistlerin, keyfi harcama, diye adlandırmaktan hoşlandıkları şeyler için bile borç almışlarsa, genellikle çocuklarına vermek, arkadaşlar ile paylaşmak veya diğer insanlarla ilişki kurmak içindir. Sadece yaşamaya devam etmekten ibaret olmayan bir hayat yaşamak içindir. Graeber, borcu salt kişinin sorunu olarak gösteren ve bedeli ne olursa olsun ödenmesini dayatan tefeci sistemi sorguluyor. Neden kimse borç verenin, sistemin sorumluluğunu düşünmüyor? Sorunun temelinde, haraççı kapitalizmin, insanlar borçlu olmalıdır, anlayışının olduğunu belirtiyor. Peki, o zaman borç nedir? Borç sadece çarpıtılmış vaattir. Matematik ve şiddetle kirletilmiş vaattır. I M F dahil borç emperyalizminin küresel politikaların, gücün, şiddetin temeli olan borç kavramını, biz yüzde doksan dokuz U Z anlayışını merkeze koyarak değerlendiriyor. Evet, sorunların çözümüne farklı bakan bilge delileri seviyorum, sorgulamayan statükocuları değil. Soner Yalçın, oda T V nokta com.